Ulan hiç tanımadığınız, bilmediğiniz adama o kadar mal verilir mi? Ya bu adam sahtekarsa, ya üçkağıtçıysa?
Valla Menderes, adamın böyle melaike gibi suratı vardı. Pek iyi görünüyor değil mi? Söyleyiversene Gülfidan.
Ha abi, pırlanta gibiydin. Öyle bir saçları vardı bir görseydin.
Lan ne yapacaksın onun saçını sen öyle? Tövbe tövbe yarabbim ya. Allah'ın alnında mı yazıyor? Bu adam pırlantı gibi adam diye. Allah Allah. Ya adam hiç kimsenin alnında yazmaz. Bu üçkağıtçı, bu tokatçı diye. Şunlara bakın be.
Menderes niye sinirleniyorsun canım? Adamın yeri belli, yurdu belli, kartı var. İhracatçıymış adam. Söylesene kız.
Hem de abi yüksek ihracatçı.
Kart dediğiniz nedir ki? Gidersin matbaaya, bastırırsın kartı. Hinci ben gitsem matbaaya, kalp uzmanı mütehassısı Doktor Menderes diye yazdırsam siz ona da inanırsınız.
Canım ne dırlanıp duruyorsun öyle Menderes? Bağırıp çağırıp duruyorsun. Adam dedi bizi cuma günü gelin puranızı alın dedi. Yarın gideceğiz alacağız işte o kadar.
Ya vermezsin ne olacak?
Veri, veri abi. Çok düzgün bir adamdın. Karizmatiktin. Öyle gürül gürül saçları vardın.
Bak hala saçlı yok. Sen kendi kafanı bak. Cuma günü oman kafanda hiç saç kalmayacak.
Abo nedenmiş abi?
Cuma günü para gelmezse kafanızda hiç kalmayacak. Kendiniz yolacaksınız saçınızı başınıza.
Beni bak Menderes.
He.
Biz sattığımız malların parasını tahsil etmeye gidiyoruz. Sen dükkana iyi bakıver gari.
Eh, İnşallah alırsınız parayı.
İnşallah maşallahım var Menderes. Adam söz verdi bugün vereceğim diye. Alacağız da paramızı.
Siz ticaret dünyasını hiç bilmiyorsunuz. Bu dünyada verilen sözlerin yüzde doksanı yerini getirilmez.
Hadi gari yenge acele et. Sen onun lafına bakma. Bir hemen paramızı alalım da bankada kapımdan yatıram gari.
<laughs> Koşun koşun bankalarda sizi bekleyip durur. Gülfidan'la Nurten gelse de şu kasamızı bir doldursak diyorlar. Kasaları boş kalmış bankaların. Yürüyün yürüyün hadi. Hadi koşun yatırın paralara. Hadi. <laughs>
Anne Menderes biz bittik gari. Bittik gari biz bittik. Bittik.
Vah gider. Gitti güzelim mallarımız gitti abi.
Ya ne oluyor size ayağını diken batmış manda gibi böğürüp duruyor musunuz?
Dolandırıldık biz Menderes, dolandırıldık.
Necdet Bey'in oraya gittik parayı almaya abi. Kapı duvar. Depoya gittik kimse yok. Adam kaçmış. Biz neler yaradık garinde.
Ben demedim mi size tanımadığınız, bilmediğiniz adama mal vermen diye? Ortalık dolandırıcı kaynayıp duruyor. Oturun bakayım.
Hep yengem yüzünden Menderes abi. Ben parayı almadan vermeyeyim dedim, ben, ben dinlemedi. Verdi.
Ne yalan diyorsun kız? Ben mi dedim?
Ben seni işaret etmedim mi? Öyle etmedim mi?
Uydurma Gülfidan. Pırlanta gibi adam dedin. Saçları bil var dedin. Hep bunları sen dedin. Şimdi kalktık benim üstüme atıyorsun.
Ne demek istiyorsun sen yenge? Bir şey mi imam etmeye çalışıyorsun? Ben yalancı mı demek isteyip durum? Konuşmuyor.
Umurumda benim de.
Şunlara bak. Keşke sizi paketleyip kaçırıp götürselerdi. Ben de kafamı dinlerdim. Ah, ah!
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.